Sana söylediğim parça. Biraz ses almamda sakınca yoktur. Eşlik edeceksin mi Ramazan abi? Kalbinin sesiyle söyle.
Valla.
Duyuyorum dayı seni.
Telefon numarasını sana söyleyivereyim mi?
Hı hı. Yazıyorum ben, söyle.
Tamam söyle dayı elindeyse.
0534.
Hı.
Tamam.
Şey, bana özür dilerim, özür.
Tamam dur sil.
0530.
Tamam.
234.
234.
Bak hele ben anangil babangille hemen göndereceğim parayı.
Tamam tamam dayı tamam hallederiz onu.
Mahpusunu da al inşallah, mahpusunu al.
Tamam tamam dayı.
Allah kazadan beladan korusun.
Amin amin dayı sağ ol. Selamünaleyküm.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş. Ana kar yağıyor lan.
Mehmetçik Vakfı tesislerine hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, Allah razı olsun.
Ramazan Bey, nasıldı yolculuk buraya kadar?
Gayet iyi yani biraz yağış var ama olsun. Bu rahmet yağıyor.
Temiz temiz geldiniz.
Çok çok güzel münasip. Selamünaleyküm.
Allah. Merhaba.
Çekimdeyiz.
Elektrik hattı diyor dikkat edin.
71'imizi de çakalım. Aynen öyle.
Tamam ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Oluyor mu?
Bakın.
Kazmaz değil mi? Evet.
Abi ne veriyorsun sen?
Mehmet abi nereye gidiyor? Tamam.
Helaya mı?
Gelirken çok su içti ya. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Moral elimi bulamadım. Hava bassın. Hava bassın.
Evet efendim, böyle dik bir rampayı tek seferde çıkmak Duster için nasıl bir duygu?
Ya işte yani onun için aldım ben bunu. Şaka yaptık. Şaka.
Mehmet diyor diye.
Hoş bulduk.
Arkaya birini yerleştirdik.
Vay Ramazan abi. Oo. Vay abi hoş geldin.
Değil mi acaba? Bir tane Zippo'yla yanıyor mu? İşte bu ya.
Vay vay. Ya benzin kullanmadan yakmamız ayrı başarıydı ama.
Abi çok çok hızlı şey yaptı.
Ya bir ufak bir atıştırma yapalım.
Vallahi elinden yardım edin lan.
Arkadaşlar yok yok. Şunu çay ne oldu ya?
Tamam termosu diyorum içelim mi?
Yemek niye olmadı yemek bu saatte? Hiyerarşik düzen mi yapsak böyle olmuyor.
Vallahi Öyle olmaz yani.
Bir çavuş mu belirlesin?
Bir tane o zaman şey başı yapalım, ekip başı.
Senden başı olsun.
Tamam Ramazan abi büyük hani büyükten gidersek yapabilir misin abi?
Neyi?
Büyük böyle herkes büyük olur. Herkes derken yani.
Ya bir 8-9 tane parça demir büküldü.
Yok yok kayar yoksa elinde. Böyle
Ver odunu, ver odunu. Sırtım dondu.
Ya Allah.
6.
Kaç?
1 2.
Verdin Mehmet'e.
6.
3 4 5 5 5.
Vermedim mi?
Allah'ın hakkı 5.
Kaşığı niye vermiyorsun?
Emrah çay.
Kaslık yok.
Var çay.
Nerede?
Al tamam.
Konum gitmiyor konum. Mevcut konum bulmuyor.
Abi iki.
Ha buldu dur.
Kaşık.
Abi 3 dakika. Evi dağıttı Ramazan sen. Evi dağıttık lan. Bu toplanmış abi.
Fazla vermiş.
Ramazan Osman bunu suya al.
Yapabiliriz aslında. Hani her bir şey Aynen.
Aynı mı? Sen niye girmedin peki? Sen dinamiktesin abi.
Ya ne fark olabilir Ramazan?
20 lira ya.
Ya sorular ya.
Osman.
Alıyorum.
Kuşu şeye değiyor herhalde. Bir şey yapmadım ha.
Güzel mi amca?
Ne yapıyorlar? Onlar tütütlemiyorlar mı babam günü annem?
Geliyor Ramazan abi getiriyor.
Kaşıkla verirsen. Ne istiyorsun lan?
Başka abi? Nereye geçeyim? Nereye geçeyim abi?
Çay üstüne vuruldu adam. Çay içen varsa çay hazır.
Allah razı olsun abi.
Artsın eksilmesin, kaysın dökülmesin. Gerisi kesilmesin.
Ben diyordum ben de evet şu sabahı yiyeceğim.
Telefonu versene lan.
Abi niye?
Ben de tanımıyorum da yani. Başka bir şey.
Ama Osman'ın dediği gibi onun pek şeyi yok.
öğlen olsaydı yetişirdik.
Tamam. Pek şey yok.
İçinde kalmıyor ya.
Neyse o. Bugün söyledim Allah razı olsun. Söyledin abi çözüldü. Bugün
Su gibi herkes. Söyle, hadi mikrofon sende.
Bir şey söylemiyor mu?
Bir şey yap.
Büyük amcam var.
Oğlum bira da açtılar onlar.
Daha kere dolu kullanıyorum Ramazan şeyde.
Şeyi açmaz
Ramazan. Aşağıdan şunu kettle'la kaynatmış. Çay neredeydi?
Ramazan kettle'da mı var?
Ya aşağıdan kaynattı, üstüne attım.
Nerede tabii? O kameraya mı hazır ha? Hiç ağzımı açmadım ben. Ama oldu.
O zaman 3 alkış. Mehmet abi.
3 alkış.
O kadar da olacak yani.
Nasıl açmadın Mehmet abi?
Ağzımı açmadım ben.
Videoyu bir göstersin Mehmet abi.
Kayıt vara gideceğiz.
Ama
Ben de küp.
Geç Ramazan abi.
Osman da annesini falan bırakacak ya abi.
Ya çıktık yoldan girdik tekrar.
Allah Allah.
Şu Passatçıyı geri döndüreyim mi lan?
He? Ne diyor?
Çıkmıyor abi, arabalar hep geri döndük.
Yapsana video çekiyorum.
Kolay gelsin. Dur abi dur. Dursana. Abi hep geri döndük. Şurada çıkmıyor arabalar. Gene de bir dene de yani. <laughs> Bizim arkadaş da yoldan çıktı yani üstüne üstüne. Dayı gidemen gidemen. Dayı buzlanmış orada, arabalar çıkmıyor. He, bir de lastiğin de kabak. Geri döndük, yoldan çıktı. Devriliyordu araba. Geri dön geri. Şu köşeden ta zirveye kadar buz. Kürememişler.
Allah. Düşüyor. Bir de bu düşüyormuş.
Mükremin Bey, vlogun kamera arkasını çekiyorum da.
Evet.
Nasıl gidiyor bir vlog?
Valla gayet hareketli.
Beklediğimiz gibi mi?
Beklediğimiz gibi.
24 Kasım 2024. Bugün günlerden Osman dedemin ölüm yıl dönümü. Osman'ın torunları olarak İstanbul'dan ve Ankara'dan 17 kişilik grupla köye intikal halindeyiz. Rabbim tüm ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara edalar nasip eylesin.
Amin.
Evet. Selamünaleyküm.
Ya Rabbim burada yatmakta olan Osman dedemizin, Emine ebemizin ve bu köyün her iki mezarlığında yatmakta olan bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul makbul eyle ya Rabbim. Bu köyün her iki mezarlığında yatmakta olan diğer ehli iman din kardeşlerimizin de cümlesinin ruhlarına hediye eyledik. Kabul ve makbul eyle ya Rabbim. İlahi ya Rabbim sen ziyaretimizi kabul eyle ya Rabbim. Bizlere dönüş yolumuzda da hayırlı yolculuklar nasip eyle ya Rabbim. Kazasız belasız yolculuklar nasip eyle ya Rabbim.
Ne yaptın? Allah razı olsun.
Hoş geldin. Evet, 5 Ramazan bir arada görüyorsunuz işte.
Eski Ramazanları bulduk.
Eski Ramazanlar burada. Eski Ramazanlar. Yeni Ramazanlar orada.
İnşallah hayırlara vesile olur bu ya.
Evet, sizin doğum tarihi nedir Ramazan Bey?
Değerli bir isim yani.
Sizin Ramazan Bey?
85.
Sizin Ramazan Bey?
1981.
Sizin Ramazan Bey?
74.
Sizin 71.
71. Of. En kıdemleri benim yani.
Kanal. Hangi kanal? Danacı kanalı.
Hangi kanal? Danacı. Süveyş kanalından sonra burası açıldı. Hani Hangi sultan açtı buraya?
Hangi He.
Allah hangi sultan olduğunu bilmiyorum da Deli Sultan olabilir.
Ramazan abi, bugün hayırlı uğurlu olsun abi.
Ha.
Hayırlı olsun abi.
Ramazan abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Ramazan abi.
Abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Ramazan.
Abi bu ev ne?
Allah buraya bile oturmayı nasip Hayırlı olsun.
Bu ev değil mi? Buraya bir şeydi. Ya o babalara da gitmesin abi.
Ne güzelmiş ya.